Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican Yıldırım. Bugün sizlerle birlikte Midnight Club'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Videomun yani kanalımın ilk videosu. Rockstar Games'in bir oyunu, işte böyle göstereyim. Yarış oyunu, böyle yarış falan yapabiliyorsunuz. Bu ilk izlenim gibi bir şey olacak. İlk video. Şöyle ana şey geliyor ya. Şöyle yapayım. Şöyle yapsam. Ana olmuyor. Neyse. Burada sabah olduğu için daha. Şimdi iyi, böyle işte arabalar falan var. Böyle işte yarış falan yapabiliyor ya da buradan böyle ödünç arabalar alınmaya. Ben burada size ilk hani böyle arabaları falan tanıtacağım. Kendi gerçek arabamızı aldım. Hani bizim gerçek hayattaki araba. Mercedes. Şimdi ses vereceğim ya. Şimdi ne diyecektim ben ya. İyi seyirler size. Şimdi size burada böyle şey tanıtacağım. Şehri falan tanıtacağım işte böyle arabaları. Eğer serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorum yaparak işte ya da kanala abone olarak ve yorum yaparak gösterebilirsiniz. Volantla çekiyorum, direksiyonla hani böyle işte. Ben ne yapıyorum ya? Heyecanlandım biraz da. Ya videoyu 5. kez çekiyorum. Hep arıza veriyor, hep arıza veriyor videoyu çekmekte. Tabletle çekiyorum. Oyunu tabletle çektiğim için hani daha kameram falan yok. Hani bir şey varmış hani video çekebilmek için. Kekstür Cup mı öyle bir şeymiş. Onun da video çekiliyormuş da benim ona param yok. Daha param yok. Çalışarak falan para kazanacağım. Sonra hani her şeyi alacağım. Şimdi şöyle geri çıkalım. Bu arada size böyle arabayı da göstereyim. Şöyle S600 Mercedes. Aynısı bizde de var. Şimdi gerçek hayat oyunu hani böyle yarış falan yaparak para kazanarak böyle şey yapılıyor. İşte böyle hani yarışlar falan açılıyor böyle. Yarış yaparak yarışlar daha çok yarış açılıyor. Sonra arabalar falan açılıyor. Sonra nasıl söylesem, paralarla sonra gidip kendinize başka arabalar açıp alabiliyorsunuz.
Ben eğer isterseniz yoruma yazın. Hani evet, yanımda kardeşim var bu arada. Merhaba da.
Merhaba.
Eğer isterseniz yoruma yazın. Hani eğer seri olarak gelmesini istiyorsanız hani her şeyi tekrar sileceğim. Sonra hani böyle tekrar başlayacağım oyuna. Hani görün nasıl yarış falan yapılıyor, hani böyle nasıl oynanıyor falan. Şu fişi takayım bir dakika. Bu fişi takınca işte böyle hani ağırlaşıyor, böyle gerçek hayat gibi oluyor. Volant gerçek hayat gibi oluyor. Bu arada
Şahin gibi sert.
ben Türkiye'de oturmuyorum. Çek Cumhuriyeti'nde oturuyorum. Ama kendim Türk'üm. Ne diyecektim? 15 yaşındayım. Adım Alican Yıldırım. Burada okula gidiyorum. 5 senedir Çek Cumhuriyeti'nde oturuyorum. Ama kültürümü ne diyeceğim ya?
Türkçe bir şey de. Merhaba de.
Ya niye diyeceğim ki? Boş ver sadece. İşte böyle vloglar falan çekerim eğer istiyorsanız.
FIFA 15.
FIFA 15 çekeceğim. Bu arada PlayStation 3 üzerinden oynuyorum. Söyledim bilmiyorum. Biraz heyecan var, kusura bakmayın. İstiyorsanız şimdi bir garaja gidelim. Arabaları göstereyim. Ah. Bir dakika dur.
Gerçek araba oyunu değil bu. Çünkü kadın atlasıyla ölürdün orada.
Ya geri zekalı mısın bir sus. Bu arada GTA 5 gibi hani böyle arabadan falan çıkamıyorsunuz. Böyle yarış falan yapabiliyorsunuz sadece. Aa, şöyle. Abi ne yapayım ya? Hayırdır abi? Şöyle burası garaj işte. İki türlü garaj var oyunda. Yarış yaparak falan işte böyle açılıyor. İşte böyle bir dakika size ilk baştan göstereyim. Bu arada mod yükledim. Bu arada böyle mod yükledim. Polis modu. PlayStation üzerinden yükleniyor. Ne?
Ses de çıkıyor polis arabasında.
Polis arabasında ses de çıkıyor işte böyle. Böyle işte arabalar var. Sonra map yükledim. Ekstra map yüklüyor. İlk önce bu arabalarla başlanıyor işte. İlk önce bu arabayla size başlatıyor ya da seçebiliyorsunuz ya bu arabayla ya bu arabayla ya da bu arabayla. Ben bunu seçtim çünkü aralarından en hızlısı yok. Aslında en hızlısı buymuş lan. Ya bu da pahalı olduğu için bu daha iyidir. Onu aldım işte. Sonra şu arabayı aldım. Şu arabayı aldım.
Ve sonra Ford Focus'la bunu aldım. Bu da iyi araba. Ön çekişli. Şimdi bu arabayı kullanıyorum eğer yarış falan yaparsam. Diğerlerinin hepsi kapalı. Yarış yaparak şey yapılıyor. Açılıyor. Ben şimdi Audi alacağım. RS4'ü. Şimdi biraz gezelim şehirde. 10. dakikada videoyu kapatacağım. İkinci bölümü gelecek. Şimdi 6. dakika. Böyle işte buralar var böyle. Ya GTA 5 map'i. Ama sadece yarış falan yapılıyor. Arabadan inmiyor. Araba insanları falan dövemiyorsunuz işte. Ve polis falan geliyor işte hani böyle yarış yaptığınızda falan. Böyle ya da hızlı gittiğinizde, kırmızı ışıkta falan durmadığınızda.
Ya da hızlı gittiğimizde.
Bildiğim kadarıyla bilgisayara yok. Sadece PlayStation 3 üzerinde var. Böyle işte. Ne diyecektim? Videolar hani hangi günler gelsin onu da yoruma yazabilirsiniz istiyorsanız. Böyle işte. Hani hakkımda ne düşünüyorsanız falan onları da yazabilirsiniz. Sonra işte Minecraft falan gelebilir.
Challenge.
GTA 5 gelecek. Sonra challenge'lar gelebilecek. Sonra vloglar falan gelecek. Ben ne bileyim ya. Duralım. Ne diyecektim başka? Sonra FIFA 15'te atabilirim. Çalışacağım dediğim gibi. Çalışarak para kazanmam lazım. Sonra hani ekipmanlar falan alabileyim. Daha iyi şeyler alacağım mesela. Daha iyi oyunlar. GTA 5 alacağım. Ama ne zaman bilmiyorum. Hani bir param olsun. Ya bu oyunu bizim Türklerden kimse çekmemiş. Yani aradım YouTube'da bulamadım. Yani ilk ben çekiyorum. Ama yabancılarda var. Yabancı kanallarda çekiyor. İşte ne diyecektim ben daha? Eğer isterseniz yoruma da yazın hani şey için. Hani oyunu tekrar sil, tekrar başlat, hani görmek istiyorsanız oyunu siler tekrar başlatırım sizin için. Burası da diğer garajı da göstereyim. Böyle işte. Ama şimdi kapalı. Çünkü diğer garajdan araba aldığım için kapanıyor.
15 dakika mı olsun bu video, 10 dakika mı olsun bilmiyorum ya. Şöyle dönelim.
Hani bir hikaye anlatayım mı?
Yok anladım.
Bu videoyu izledim, onu anlatayım.
Yok. İşte burası da ikinci garaj ama girilmiyor gördüğünüz gibi.
Çünkü o garajın aynı.
Oraya girebilmek için şöyle yapılıyor. Şöyle garaja girelim. Kendisi gidiyor.
Oyun İngilizce.
Ya oyun İngilizce, Türkçesi falan yok. Almanca falan dili var. Zaten Almanya'dan alındı.
İngilizce çok güzel ama bilmiyoruz.
<laughs> Böyle. Bu arabayı aldım kendime. Şimdi kullandığım araba bu. Şimdi diğer garajıma gideceğim. Ana çarptım lan. 5 dakika sonra oyunu bitireceğim. Hani videoyu. Şimdi size map'i de göstereyim. Map'i de göstereyim. Şöyle. Ana bundan nasıl çıkacağım ya? Şöyle. Şöyle, ha. Böyle işte yarışlar falan var. Diğer videoda istiyorsanız yapabilirim. Burası da diğer garajımız. İstiyorsanız yok, gerek yok ki. Gördüğünüz zaten. Ne araba varsa diğer garajda da var işte. Farklı bir şey yok. İşte böyle misyonlar var. Böyle. İstiyorsanız bir misyon yapalım mı? Ama yok ya, diğer videoya kalsın. Çünkü 3 turlu yarış olduğu için hani yetiştiremeyiz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Böyle işte direksiyon setimle. Diğer videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.